Hayırdır abi? Ne işiniz var sizin burada?
Ya baboş, biz sana çok büyük kalleşlik yaptık. İnan bunun farkındayız. Ama geceleri gözümüze uyku girmiyor be kardeş.
Niye lan? Ne zaman odanın önünden geçsen fosur fosur uyuyorsun ya. Evet. İnan olsun dengelerimiz alt üst oldu. Senin yüzünden gözümüze bir gram uyku girmiyor yeminle.
Evet. Abi çok özür dilerim ya. Vallahi. Ay sizi de rahatınızdan ettim ben ya.
O önemli değil, onu atlatırız da uzun lafın kısası biz karar aldık.
Hayırdır abi, ne kararı?
Hocam seni buradan kaçıracağız.
Abi ne diyorsunuz? Peki nasıl olacak bu iş?
Sen bana bir senaryo yaz, gerisi kolay.
Abi o en kolay kısmı. Buyur abi. Çok özgün.
Hacamat var mı bunda?
Peki abi onu konuşuruz.
E, o varsa ben yokum. Korkuyorum, bir laf ediyor, bayılıyorum sonra.
He, göt diyor bu bayılıyor.
Özgün diyorsun yani.
Tutar bu.
En az beş milyon diyorsun.
En az beş milyon.
Eyvallah. Ya hadi kardeş, laf aramızda ama sende de maşallah halk kütüphanesi gibi göt var ha. Ne ararsan buluyoruz.
Abi.